Hocam Kıbrıslı Rumlar, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduğu ve adaya Anadolu'dan nüfus gönderdiği iddiasıyla Türkiye aleyhine Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde dava açtı. Mahkeme davayı kabul edip etmeyeceğine karar verecek. Türkiye mahkemeyi kabul etmiyor, tanımıyor.
Yani Allah alem onlar kabul eder. Mahkemede aleyhimize sonuçlanır. Para da isterler. Sonra da tıkır tıkır o parayı da alırlar da. Evet, çünkü Türkiye hep tek. Hep yalnız. Halbuki İttihad ı İslam'ın lideri olmuş olsa adamın aklının ucundan bile geçmez böyle dava açmak.
Evet hocam.
Tahayyül dahi edemez. Önüne gelen posta koyuyor. İşte bizden toprak almıştınız, parasını verin. İşte dedeme şunu yapmıştınız, parasını verin. Yani bu kafanın önü sonu gelmez. Türkiye'de yumuşak başlı davranıyor bazen siyasiler. Onlar da daha da ileri yol alıyorlar.